Cumhur İttifakı komisyonun odağını daraltıyor. C H P yirmi dokuz maddelik pakette ısrarla adalet gerilimi diyor Cumhuriyet Gazetesi manşetinde. Sadece silah bırakma olmaz. Cumhur İttifakı yeni çözüm süreci kapsamında mecliste kurulan komisyonun gündemini terör örgütünün silah bırakma süreciyle kısıtladı. Kesinlikle kabul edilmez. Silah bıraktı, otuz tane geldi, yaktı böyle bir tane tencere gibi bir yerde onu, yani büyük bir tencere tabii, yaktılar. Ondan sonra silah bıraktılar. Bunu kimse yemez. Yani burada gerçekten farklı bir şeyler varsa, kapalı kapılar arkasında konuşulan, Yüce Türk milletine aktarılmayan, yurttaşlarımıza aktarılmayan bir takım şeyler varsa vatandaşımızın bilme hakkı vardır. Yani bilmek için özgürce bu soruyu sorma hakkı vardır başta. Ne konuştunuz? Ne konuşuyorsunuz? Nasıl anlaşıyorsunuz? Eğer komisyonda bir uzlaşma çıkarsa bana gelin diyor vatandaş. Bana gelin, sandığı koyun diyor, ben de onaylamam lazım sizin kararınızı diyor. Bunu söylüyor. Cumhur İttifakı'nın özellikle komisyonun odağını daraltıyor şeklinde manşette yer almış vaziyette. Çözüm süreci veya işte komisyonun hedefindeki konu barış, demokrasi ve terörsüz Türkiye kapsamında hareket edilmesi gayet mantıklı ama şartlar uymuyorsa da, eğer sözlerini tutmuyorlarsa, silah bırakmıyorlarsa o zaman kardeşim o masadan kalkılır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür her şeyiyle. Karşısına bir terör örgütünün dayatması kabul edilemez. Anlaşılamıyorsa çıkar tepesine biner, yok eder terör örgütünü. Bir devlet bu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Karşısında muhatap aldığı bir terör örgütünün siyasi yapısı. Ama yok Apo çıksın, af olsun, serbest kalsın, umut hakkı verilsin. E ne olacak? kırk binden fazla ölen insanın annesi, babası, kardeşi, onların umut hakkı, yaşam hakkı, sevdiklerinin hayatını kaybetmesinin hakkı ne olacak? Onlar düşünmediniz mi hiç? Hiç mi aklınıza gelmiyor? Bülent Arınç. Yani hiç mi aklına gelmiyor? Çok ilginç.